Son dakika kaza haberi Şanlıurfa'dan geldi. Sulama kanalına düşen minibüsteki 9 kaçak göçmen hayatını kaybetti. İsi yaralı olmak üzere 20 kişi ise kurtarıldı. Şanlıurfa'da sulama kanalına düşen minibüsteki 9 kaçak göçmen hayatını kaybetti. Katliam gibi kaza öğleden sonra Harran'a bağlı Öncüler Mahallesi Biçer Mezrası yakınlarında meydana geldi. Sürücüsü ve plakası öğrenilemeyen minibüs, sulama kanalına uçtu. Çok sayıda ekip sevk edildi. Minibüsü görenlerin ihbarıyla bölgeye çok sayıda sağlık ve kurtarma ekibi sevk edildi. 9 ölü, 2 yaralı. Ekipler tarafından kanaldan çıkarılan 9 kişinin yaşamını yitirdiği belirlendi. Şanlıurfa Valisinden açıklama. Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, 31 kişinin bulunduğu minibüste 9 kişinin hayatının kaybettiğini duyurdu. Ayhan, ikisi yaralı olmak üzere 20 kaçak göçmenin ise kurtarıldığını açıkladı. Ülkemiz ve dünya çapındaki son dakika haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.